Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Matematik videolarına Fatma Hoca ile devam ediyoruz. Hocam bu videoda nelerden bahsedeceğiz sevgili öğrencilerimize?
Bu videoda rasyonel sayılarla çarpma işlemine başlıyoruz.
Haydi bakalım başlayalım.
Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılarla çarpma işlemi yaparken payları kendi aralarında çarpıyorum, paydaları kendi aralarında çarpıyorum. Bunu da şöyle gösteriyorum. A, B, C, D birer tam sayı diyorum. Tam sayılarımız var. Ama rasyonel sayılarda payda da sıfır olamadığı için B ve D sıfırdan farklı. Bunu tanımda söylemek zorundayım.
Farklı.
Yoksa rasyonel sayım tanımsız olur. Yani bir rasyonel sayı olmaz. Bakın ikisini çarparken A ile C'yi çarpıp paya yazıyorum. B ile D'yi çarpıp paydaya yazıyorum. Bu kadar arkadaşlar.
Çok basitmiş bu.
Evet, şimdi bakalım neler var ama. Şimdi bu alttaki renkli şey de ne diye düşünebilirsiniz. Birazdan bahsedeceğim. İlk önce normal işlemimizi yapalım arkadaşlar. Bu işlemin sonucu için iki ile dördü çarptım. üç ile yediyi çarptım. Ne oldu?
sekiz bölü yirmi bir.
sekiz bölü yirmi bir. Peki bunlar nedir? Bunlar aslında kesir çubukları diye bildiğimiz bir olay var. Şöyle söyleyeyim ben size. Birbirine eşit uzunlukta, yani eşit kareyi bölen çubuklarım var. Bu kareyi mesela üçe bölmüş. Bunu ise mesela kaça bölmüş? yediye bölmüş.
Aslında yukarıdaki şeyi, yukarıdaki yaptığınız işlemi burada örnek gösteriyorsunuz.
Şimdi bunlar modelliyorum şu anda.
Modelliyorsunuz. Evet, modellemesini yapıyorsunuz.
Modellemesini yapıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bu çubukların şeffaf olduğunu düşünün. Bunlar şeffaf kesir çubukları diye geçer. Şimdi bakın bir tanesinde üçte iki bölü üçünü boyamışlar. Birisinde dört bölü yedisini, yedi bölmeden dördünü boyamışlar. Şimdi ben bunları üst üste koyduğumda arkadaşlar sarı ile kırmızı birleşince ne olacak?
Turuncu.
Turuncu olacak. Şimdi bakın kare sayım arttı. Burada üç tane bölmem vardı. Burada yedi tane. Burada ise toplam kaç bölmem var? yirmi bir bölmem var.
Wow, enteresan.
Evet, yirmi bir bölmem var.
Hiç böyle düşünmemiştim çarpma işlemini.
<laughs> Ve bu kaç, bu yirmi bir tane kutudan kaç tanesi e, ortak renk olmuş oldu? sekiz tanesi.
sekiz.
sekiz bölü yirmi biri bu şekilde modelleyebiliyoruz arkadaşlar.
Wow, çok iyi.
Evet, kesirlerle çarpma işleminin modellenmiş halini de gördük. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulalım demiş.
Ama bu sanki basit kesirler de oluyor. Bileşik kesirlerde olması için de yan yana koymak lazım. Bütünleri bir tip bir mesela şurada.
Ondan az sonra bahsedeceğiz hocam. Tam sayılı kesirlerden.
Ama ben sabırsız sabırsız şu anda hemen atladım.
Evet.
Evet.
<laughs> Şimdi modellemeleri ama basit kesirlerle yapıyoruz. Öyle aklımızda kalsın.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar burada başka şeyler yapacağız. Bakın şimdi on iki ile ikiyi çarpıyorum payımda. Paydamda yedi ile üçü çarpıyorum yine. Yukarısı ne oldu? on iki kere iki yirmi dört. Aşağısı yedi kere üçten yirmi bir. E yirmi dört ve yirmi bir arkadaşlar sanki bunların bir ortak böleni var gibi.
üç.
Sadeleştirebilirim. Evet. Payı ve paydayı üçe böldüğümde, şöyle yapayım. üçe böldüğümde ne olacak arkadaşlar? sekize yedi. Yani yirmi dört bölü yirmi bir kesri payı ve paydayı şöyle göstereyim. üçe böldüğümde, üç ile sadeleştirdiğimde sekiz bölü yedi olmuş olacak. O zaman arkadaşlar Yine ben şu sözü çok kullanırım. Kendimizi sevelim, işlemleri kısaltalım. Madem böleceksek niye çarpıyoruz, değil mi?
Yani sadeleştirelim mi?
Ne yapacağız o zaman? Çarpmadan önce sadeleştirme yapabilirsiniz. Bakın üç var, on iki var. üçte üç kaç kere var? bir kere var. on ikide üç kaç kere var? dört kere var. O zaman yukarısı ne oldu sadece bakın. dört çarpı iki. Aşağısı ne oldu? yedi çarpı bir. Gördüğünüz gibi sonucu direkt sekiz bölü yedi olarak bulabilirsiniz. Bu işlemi sadeleştirmeyi neden yapacaksınız? Büyük sayılarla çarpmamak için.
Evet, mümkün olduğu kadar sayıyı küçük tutmak için.
Evet, küçük sayılarla çarpma işlemlerimiz daha kolay çünkü. Şimdi aşağıdaki örneğe geldiğimizde ise bakın mesela yirmi dört ile
Bu arada sadeleştirme yaparken hocam onu da bir kere hatırlatmakta fayda var. Belki hiç böyle matematiğe çok uzak olan şeyler vardır. Sadeleştirme yaparken nereye dikkat ediyoruz? Pay ile paydayı aynı rakamlarla aynı derecede düşürmeye biz sadeleştirme diyoruz.
bölüyoruz.
Bölüyoruz yani düşürmeye dedikten kastım o.
Evet.
Yani bunu üç, üçe böldüğümüze göre yukarıdakilerden de bir tane sayıyı üçe bölmemiz lazım ki sadeleştirmeyi yapmış, doğru yapmış olalım.
He. Yani hem payı hem paydayı. Burada zaten onu göstermiştim. İkisini de ayrı ayrı üçe böldüm.
Evet.
Şöyle yalnız arkadaşlar bakın on iki ile ikiyi sadeleştiremezsiniz. İkisi de payda. Sadeleştirdiğiniz sayılardan birisi payda, birisi paydada olmak zorunda.
Yani aşağıdan ve yukarıdan eş e, değerde sadeleştirmemiz lazım.
Evet. Hı.
Evet.
Şimdi sadeleştirme olmasaydı bu soruda yirmi dört ile yediyi çarpacaktınız. otuz beş ile otuz altıyı çarpacaktınız.
Wow wow wow. Korkunç bir rakam çıkacak. Binin üzerine bir rakam çıkacak bu.
Daha ben sevmem o kadar uzun işlemleri. Hemen kısaltıyoruz. yirmi dört ve otuz altı var. Bunları bir anda göremezseniz küçük küçük mesela iki ile sadeleştirirsiniz. Sonra bir daha iki ile sadeleştiririz.
Ama sanki on iki otuz altı falan, on iki yirmi dört otuz altı sanki.
Ama görebiliyorsanız evet. Direkt on ikiye böldüğünüzde iki olacak. Direkt on ikiye böldüğünüzde üç olacak. O zaman bakın bu eksiği de yukarıya atalım. İkisinden birinin yanında olması lazım. Ya da şöyle düşünün. Artı ile eksiği çarptığımda sonuç eksi diye başına da yazabilirsiniz. iki çarpı eksi yedi diyelim. Bölü aşağıda ne olacak? otuz beş çarpı üç.
Ama otuz beş ile yedi, otuz beş ile yedi arasında da sanki bir bağ var gibi değil mi?
Aa, bitmemiş. Evet, otuz beş ile yediyi de sadeleştirebilirim. otuz yedide yedi bir kere var. otuz beşte yedi beş kere var.
beş
Bakın biri paydan biri paydadan. Burada da biri paydan biri paydadandı. iki ile eksi biri çarptım.
eksi iki
Eksi iki. beş ile üçü çarptım. on beş. Yani bu büyük sayılı işlemin sonucu sadece eksi iki bölü on beşmiş.
on beş.
Şimdi rasyonel sayılarda artı ile eksiyi çarptığımda sonuç eksi olur arkadaşlar. Bunu eksi iki bölü on beş de diyebilirsiniz. Eksi iki bölü on beş diye de yazabilirsiniz. Bunların aynısıdır. Birbirinden farklı şeyler değildir. Yani çarpma işlemindeki özellikleri kullanacağız. Yani artı ile eksiyi çarpacağım, eksi olacak. Artı ile artı artı olacak. Eksi ile eksi artı olacak. Şurada hatırlayalım onları. Artı ile artıyı çarptığımda sonucum artıydı. Artı ile eksiyi çarptığımda sonucum eksi. Eksi ile artıyı çarptığımda sonucum yine eksiydi. Eksi ile eksiyi çarptığımda da sonucum ne olacaktı? Artı olacaktı arkadaşlar.
Yani eş kuvvetlerin çarpımının sonucu artı, zıt kuvvetlerin çarpımının sonucu eksi demiştik.
Evet.
Şimdi arkadaşlar tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirdikten sonra çarpma işlemi yapıyoruz. Bu önemli. Yani bu şekilde çarpım yapamıyorum. Benim bunu ilk önce ne yapmam gerekiyor? Bileşik kesire çevirmem gerekiyor tam sayılı kesiri. Onu da nasıl yapıyorduk? Mesela üç tam bir bölü üç. Yani üç ile tam sayıyla paydayı çarpıyordum. Payı ekliyordum. Paydam zaten üç. Ne oldu o zaman burası? on bölü üç.
on bölü üç.
Buraya geldim. dört tam iki bölü beş. Ne yapacağım? Tam sayıyla paydayı çarpıyorum. Payı ekliyorum. Paydamda beş var. yirmi iki bölü beş oldu. Şimdi işleme geldim. Bunun başında ne var arkadaşlar? Bakın eksi var.
Eksi.
O zaman eksi on bölü üç ile neyi çarpacağım? yirmi iki bölü beşi çarpacağım. Eksi ile artıyı çarptığım için sonucum ne olacak arkadaşlar? Eksi olacak. Onu yazıyorum.
Şimdi rakam büyük bir sonuç çıkabilir. Dolayısıyla sadeleştirme yapsak sanki daha iyi olacak gibi.
Evet. Kesinlikle on ve beş var zaten bakın. onu beşi beşe böldüm bir, onu beşe böldüm iki. Yukarıda iki ve yirmi iki kaldı. iki ile yirmi ikiyi çarptığımda kırk dört olacak. Payda da ne var arkadaşlar? üç. İster böyle bırakın, ister tam bileşik kesir olarak bırakın, ister tam sayılı kesire çevirin. Nasıl çevireceğim? kırk dördü üçe böleceğim arkadaşlar. Bir kere var üç. bir yukarıdan indirdim on dört, üç, dört, on iki.
on dört.
Kalanım ne oldu? iki. Kalanı paya yazıyordum. Paydam üç zaten. Tam sayı olan kısmında ne yazacağım arkadaşlar? on dört. Tabii başındaki eksiği unutmamam lazım. Eksi on dört tam iki bölü üç kesrim.
Peki biz e, hani böyle yapma dedik ya, hani öteki türlü yapsaydık sonuç çok farklı çıkacaktı. Yani direkt tam sayıları birbirine çarpsaydık, üstleri payları birbirine çarpsaydık, payları birbirine çarpsaydık çok sonuç farklı çıkacaktı.
Evet, mesela on iki tam iki bölü on beş gibi bir şey çıkacaktı.
Evet, o zaman çok farklı bir sonuç çıkacaktı ve işlemimiz doğru olmayacaktı.
Evet, öyle bir şey yok.
O yüzden
Tam sayılı bir kesir gördüğünüzde mutlaka bileşik kesre çeviriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra çarpma işlemini yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir tam sayı ile rasyonel sayıyı çarparken tam sayının paydasına bir yazarak çarpma işlemini yapıyoruz. Çünkü her bir tam sayı aslında paydasında bir olan bir rasyonel sayıydı. Peki sorumuza, örneğimize geliyoruz. Ahmet'in sarı ve kırmızı olmak üzere toplam otuz tane Lego parçası vardır. Lego parçalarının üç bölü beşi sarı renklidir. Ahmet'in kaç tane kırmızı Lego parçası olduğunu bulalım. Şimdi arkadaşlar Lego parçalarının sayısını üçte, yani üç bölü beşini bulmak istiyorsam üç bölü beş ile çarpacağım. İşte bu çarpma işlemini yaparken bu otuzun altında bir varmış gibi düşünerek payları çarpıp paydaları da çarparak sonucu bulabiliriz. Hatta burada da aslında hemen yazıyordum doksan bölü beş ama isterseniz sadeleştirelim. beşe böldüm bir, beşe böldüm altı. Yukarısı ne oldu? altı kere üçten on sekiz. Aşağısı ne oldu? bir kere birden bir. Yani sonucum ne oldu? on sekiz. üç bölü beşi sarı renkli ise sarı renkli kaç tane Lego parçası varmış?
on sekiz tane. Aa, ama benden neyi istemiş? Kırmızı Lego parçasını. Her bulduğumuz X cevap değildir arkadaşlar. <laughs> Soru bizden neyi istiyor? En son ona mutlaka bakın. Bu bulduğumuz sarı renkli olanlar. E toplam otuz tane vardı. on sekiz tanesi sarıysa geriye kalan on iki tanesi de kırmızı renklidir arkadaşlar. Bu kadar.
Güzel.
Bir tam sayıyla rasyonel sayıyı çarpmayı da görmüş olduk. Bu örneğimizde ise arkadaşlar Serdar bir pizzanın üç bölü sekizini yedikten sonra kalan pizzanın dört bölü beşini kardeşine verecektir. Kardeşine pizzanın kaçta kaçını vereceğini bulalım. Evet, ne yapacağız burada arkadaşlar? Pizzanın üç bölü sekizini yediyse geriye ne kadarı kaldı?
Geriye, geriye beş bölü sekizi kaldı.
beş bölü sekizi kaldı. Birden üç bölü sekizi çıkartıyorum. Çıkarma işlemi yaparken payda da bir varmış gibi düşünüp genişletiyordum. sekiz bölü sekiz eksi üç bölü sekizden üç bölü sekizini yedikten sonra geriye kalan pizza tüm pizzanın beş bölü sekizi. Geriye kalan pizzanın kaçta kaçını veriyor kardeşine? dört bölü beşini veriyor.
beşini.
E burada çarpma işlemi yaparken bakın şu beşler birbirini ne yapacak? Götürecek. E dörtte dört bir kere var. sekizde dört iki kere var. Yukarıda ne kaldı? bir. Aşağıda ne kaldı? iki. O zaman aslında kardeşine ne kadarını vermiş bütün pizzanın?
Yarısını vermiş.
Yarısını vermiş. Şimdi arkadaşlar burada çarpma işlemi konumuz olduğu için çarparak yaptık ama bunu çok rahat modelleyerek de yapabilirdiniz. Hemen onu da yapacağım. Tabii pizza olduğu için şey yapsam olurdu aslında. Yuvarlak çizsem de bir anda böyle çizdim. sekizde üçünü yemiş değil mi?
Evet.
O zaman üç tanesini karalıyorum. Geriye kalan pizza bu mu?
Zaten beş dilim kalmış.
beş dilim kalmış. Zaten beşte kalan beş dilimi, yani kalan pizzanın beşte dördünü verecek. beşte dördü.
Onu da kardeşine veriyor.
Bunu kardeşine verdi. Kardeşine verdiği bölüm bu. E, toplam sekiz bölmeden kaç tanesini kardeşine verdi? dört tanesini.
dört tane.
Oradan da bir bölü ikiyi bulabiliriz aslında arkadaşlar. Evet, geldik rasyonel sayılarla çarpma işleminde son sorumuza arkadaşlar. Bu sorumuzu da tüm dersler soru bankası kitabımızdan aldık. Bakıyoruz şimdi çarpma işlemini modelleyerek yapmak isteyen Umut. Şekil bir ve şekil üçü doğru taramış. Şekil ikide hata yapmıştır. Burada bir hata varmış. Az önceki modelleme sorumuzdan arkadaşlar.
Evet.
Buna göre hatasını düzeltmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalı? Bakalım nasıl bir şey var. Şimdi burada
Toplam beş parçanın üçü boyanmış. Demek ki üç bölü beş.
üç bölü beş. beş parçanın üçü boyanmış. Buraya geldim. Şimdi bu hatalı. Onu en sona bırakıyorum.
Ona dokunmuyorum.
Bunun doğru olduğunu biliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane taranmış parçam var. Tamamı ne olacak? on iki, altı.
otuz.
Evet. beş kere altıdan direkt hesap edebilirsiniz. otuz bölmenin on ikisi. Şu ortadakini bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Burası kaç bölmeye ayrılmış? altı bölmeye. Şöyle şuraya yazayım. üç bölü beş ile Bir şey bölü altıyı çarptığımda on iki bölü otuz olmuş. Şimdi bakın şurada kaç tane boyaması gerektiğini bilmiyorum. beş ile altıyı çarptığınızda ne olur?
otuz.
otuz. Orada bir sıkıntı yok. Paydaları çarptığımda otuz bulurum. O zaman üç ile üçgeni çarptığımda da on ikiyi mi bulacağım? üç ile üçgeni çarptığımda on ikiyi buluyorsam arkadaşlar, üçgen buradan on iki bölü üçten.
Üçgenin demek ki artık dört olması lazım.
Çünkü üç tanesi on iki ise bir tanesini bulmak için on ikiyi üçe bölerim. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Her iki tarafı üçe böldüğünüzü düşünüp bunların sadeleştiğini de düşünebilirsiniz. Yani üçgenin ne olduğunu buldum? dört olduğunu buldum. Burada ne olması gerekiyor aslında?
Bir tane daha boyaması lazım.
Bir tane daha boyaması lazım. O zaman şekil ikiden bir tane taralı bölge silmeli. Yanlış. Şekil ikide bir tane daha bölge taramalı. Doğru arkadaşlar. Şekil ikide bir bölge daha tarasaydı sonucum doğru olmuş olacaktı.
Diyoruz ve bu şekilde de arkadaşlar videomuzu sonlandırmış oluyoruz. Ama videomuz burada bitiyor mu? Hayır arkadaşlar, yepyeni videolarda Fatma Hocam'la beraber şahane konu anlatımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.